Şimdi her zaman olduğu gibi uslu bir çocuk oldu ve karavana dönüyoruz. Bir çiş çiş rutinimizin ardından. Karavana yaklaşınca Rüzgar böyle bakıyor, ben ödül olarak ne yiyeceğim diye. Böyle bir şey başlattı. Ben alıştırdım herhalde. Ne yiyeceksin? Sosis. Tamam, tamam hadi yürü tamam. Sonra koşmaya başlıyor ödülü duyunca. <laughs> Allah'ım ya. Bunu birkaç kere yapıyor. Bir kereyle de yetinmiyor emin olmak için. Karavana yaklaştığımızı anlayınca hani orada alacağı ödülü teyit etmek istiyor. Duruyor bakıyor. Böyle. <laughs> Geliyor muyum diye değil. O bakış başka. O anlık bakıyor, devam ediyor. Bu başka, bu başka. Tamam sosis, tamam. Tamam sosis, tamam. Koş, koş, koş oğlum. Geçeceksin, geçeceksin. Geçtim lan seni. Geçtim lan seni. Giriş de bizde bu arada. Ay, yürü tamam hadi. Aferin oğlum. Karavana gittik. Sonra baktık Giriş yok. Kedişimiz yok. Sonra geri döndük. Bu yolu bir daha mı koşmak istiyorsun oğlum? Bir daha mı yarışalım? <laughs> Yok yok yok, yeter yeter. Baba, baba 35 yaşında oğlum. Baba 35 yaşında oğlum. Millet ne der sonra, adama bak koşuyor falan derler oğlum.